Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Hayatımızdaki sosyal bilimler konusuyla karşınızdayız. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Bugün hayatımızdaki sosyal bilimler konusunu öğreneceğiz. Bunun yanında bilim ve teknolojide değişim, bilimsel çalışma yapıyoruz ve emeğe saygı duyuyorum konularında yine bugünkü dersimizde göreceğiz. Başlığımız hayatımızdaki sosyal bilimler. İşte burada tarih, coğrafya, felsefe ve daha birçok sosyal bilimi göreceğiz. Bunun yanında bilimsel çalışma yapıyoruz konusunda bilimsel araştırma basamaklarını, bilimsel araştırma nasıl yapılır bunları sizlere anlatacağız. Emeğe saygı duyuyorum konusunda ise telif ve patent kavramlarını çok güzel bir şekilde işleyeceğiz. Ama programımıza bakalım. Dersimize başlamadan önce programımız çok önemli. 6. sınıf Ocak programında bugün günlerden 13 Ocak Perşembe ve hayatımızdaki sosyal bilimler konusunu sizlere anlatacağım. Çok güzel bir konu. Bunun yanında bilimsel çalışma yapıyoruz. Emeğe saygı duyuyorum. Bilim ve teknolojide değişim konularını da sizlere anlatacağım. Ve daha sonra vereceğim ödevleri çözdüğünüz zaman konular tamamen pekişmiş, öğrenmeniz gerçekleşmiş olacak. Ve şöyle programı ve hemen neler öğreneceğimizi de kenara bıraktık ve hayatımızdaki sosyal bilimlerle başlıyoruz. Evet, nedir hayatımızdaki sosyal bilimler? Hayatımızdaki sosyal bilimler tarih, coğrafya, ekonomi, hukuk, psikoloji, sosyoloji, antropoloji, felsefe, arkeoloji ve daha birçok sosyal bilim dalı insan hayatının çok önemli bir yerinde yer almaktadır. Tarih bize geçmişimizi öğretir. Coğrafya insan ile mekanın, dış dünyanın ilişkisini inceler. İnsan ile para ilişkisini de tabii ki de ekonomi inceler. Hukuk, adalet çok önemli bizim için. Psikoloji, sosyoloji, antropoloji, felsefe ve bir yöntem olarak kazıyı kullanan, kazı bilimini kullanan arkeoloji, geçmişte kalan kalıntıların ortaya çıkartılmasında çok önemli bir yere sahip. İşte bu sosyal bilim dallarını bugün çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ama her şeyden önce bilim nedir? Bunun tanımını sizlere yapmak istiyorum. Bu arada ara ara sizlere sorular soracağım. Bu soruların cevaplarını da videonun altındaki yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Şimdi bilim, evrenin veya olayların bir bölümünü konu olarak seçen, yöntem olarak da deneye dayanan mantıklı, düzenli ve sistemli bir bilgidir. Şimdi bilimi biz ikiye ayırdığımız zaman bir doğa bilimleri var. Şöyle doğa bilimleri. Bir de sosyal bilimler var. Hemen şöyle sosyal bilimler olarak yazalım. Şimdi doğa bilimleri dünyadaki canlı cansız varlıkları ve bununla ilgili olayları ne yapar? İnceler. İşte örneğin DNA'nın yapısını kim inceler? Doğa bilimleri inceler. Hatta şöyle biraz böyle yapmaya çalışalım değil mi? Böyle. Sosyal bilimler ise insanı ve toplumu konu edinen bilimlerdir. O halde bilimin tanımını yaptık. Bilim, evrenin veya olayların bir bölümünü konu olarak seçen, yöntem olarak da deneye dayanan, mantıklı, düzenli, sistemli bilgiler üreten nedir? Kavramdır. Bu kavramın tanımı bilim. Peki Doğa bilimlerine baktığımız zaman dünyadaki canlı cansız varlıkları, bunlarla ilgili olayları inceliyordu. Sosyal bilimlerde insanı ve toplumu konu ediniyordu. İşte biz insanı ve toplumu konu eden sosyal bilimleri bugün çok güzel bir şekilde sizlere aktaracağız. Sosyal bilimlerin tanımı da bizim için çok önemli. Sosyal bilimler toplum olaylarını, insanın sosyal ve kültürel faaliyetlerini inceleyen bilimlerin ortak adıdır. Bakın, toplum olaylarını, insanın sosyal ve kültürel faaliyetlerini inceleyen bilimlerin ortak adına biz sosyal bilimler diyoruz. Ve tarih sosyal bilimler içerisinde çok ama çok önemli bir nedir? Bilim dalıdır. Tarih insanların geçmişteki faaliyetlerini, bakın, sebep ve sonuç ilişkisi içerisinde yer ve zaman göstererek belgelere dayalı olarak inceleyen bilim dalıdır. O halde geçmişteki olayları, işte insan faaliyetlerini sebep sonuç göstererek, yer zaman göstererek, işte belgelere dayanarak inceliyorsak tarih bilimiyle ilgili çalışma yapıyoruz demektir. Ve tarih bize geçmişimizi, geçmişteki insanların faaliyetlerini gösterir. Bakın burada hem geçmişte günümüzü böyle karşılaştıran bir sizlere güzel karikatür hazırladık. Bakın Türkler her zaman olduğu gibi Çin'e bir taarruz gerçekleştiriyor ve Çin saraylarının kapılarına dayanıyor. Aha, Çin sarayının kapısının önünde, Çin'in kalesinin kapısının önünde bir güvenlik var ve ne diyor? HES kodunuzu görebilir miyim diyor. Çünkü salgın var malum ve bizimkiler de tabii ne diyor? Çok durmayacağız. Bir arkadaşa bakıp çıkacağız diyor. İşte böyle güzel de bir espri sizlere yaptık. Buna da arkadaşlar anakronizm denir. Anakronizm geçmişle günümüzün böyle birleştirilmesi diyebiliriz. İşte HES kodu denen bir şey ta işte milattan önce işte Hunlar zamanında, Çinlilerle Hunların mücadelesi zamanında HES kodu denen bir şey yoktu tabii ki de. Günümüze ait bir şeydi ama biz ne yaptık? Günümüze ait bir olayı geçmişte varmış gibi anlatarak bir anakronizm yapmış olduk sizlere. Bu da ileride daha 9. sınıfa gittiğiniz zaman tarih dersinde göreceğiniz bir kavram. Şimdiden de öğrenmiş oldunuz. Böyle geçmişte günümüzdeki olayları karıştırarak işte bir işte karikatür hazırladığımızda, bir sunum yaptığımızda anakronizm yapmış oluyoruz. Burada da buna bir atıf yapmış, gönderme yapmış olduk. Peki tarih biliminin bizlere faydası nedir? Tarih biliminin bizlere faydası say say bitmez. Tarih bilimi sayesinde bireyler yaşadığı toplumun geçmişini öğrenir. Milli tarih ve milli kimlik bilinci kazanır. Ortak değerlere sahip çıkar. Tarihi olayların tekrarlanması mümkün olmadığından tarih biliminde deney ve gözlem yapılamaz. Bakın, tarihte ne yokmuş? Deney ve gözlem yokmuş. Bunu çok iyi bir şekilde bilelim arkadaşlar. Tarihte deney ve gözlem yok. Hak getire. Niye? Çünkü tarihi olayların tekrarlaması mümkün değildir. Öyle laboratuvar ortamına gidelim. İşte Hunlarla Çinliler savaşsınlar. Böyle bir şey yok. O bir kere oldu ve bitti.
Tarihi olayları da yaşandığı zamanın şartlarına göre ne yapmamız lazım arkadaşlar? Değerlendirmemiz lazım. Tarih bilimi sayesinde Türklerin göçebelikten yerleşik hayata nasıl geçtiğini de yine çok güzel bir şekilde ne yapmıştık? Öğrenmiştik. Peki ne dedik? Tarih yaşadığımız toplumun geçmişini öğrenmemizde bize katkı sağlar, milli tarih ve milli kimlik bilinci kazandırır dedik. İşte ortak değerlere sahip çıkarız dedik tarih sayesinde ve tarih bireylerin vatandaşlık bilincini de geliştirir ve sorumluluk duygusunu da arttırır. Çünkü bir toplumda yaşıyoruz. İşte bu toplumun, işte bu devletin kolay kolay kazanılmadığını, işte bizlere böyle atalarımızdan miras kaldığını bilerek daha sorumlu bireyler, daha sorumluluk sahibi bireyler oluruz ve vatan ve millet sevgimiz de artar tarih bilimi sayesinde ve daha pek çok şeyi işte Kurtuluş Savaşı'nın ne zor şartlarda kazanıldığını yine tarih bilimi sayesinde biz ne yaparız? Öğreniriz. Bu da gerçekten bizim için çok ama çok önemli. Ve tam da burada sizlere bir soru sormak istiyorum. Bu soruyu da lütfen ama lütfen videonun altındaki yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Sizin tarihte en çok sevdiğiniz karakter kimdir? Şöyle karakter kimdir? Tabii başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere pek çok lider var, pek çok önemli insan var. Sizin bakalım tarihte en çok sevdiğiniz karakter kimdir, insan kimdir? Bunu da videonun altındaki yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Bu arada like'a basmayı unutmayın. Like'a bastığınız zaman yoklamaya da katılıyorsunuz ve bizler çok ama çok mutlu oluyoruz. Şimdi coğrafya. Coğrafya insan ve doğal çevre, dış mekan arasındaki etkileşimi konu edinen bilim dalıdır ve iyi ki coğrafya var diyoruz ve coğrafya ile insan arasındaki ilişkileri anlatan çok güzel böyle şiirlerimiz, türkülerimiz, böyle eserlerimiz var. Mesela burada bir tanesini örnek verdik. İşte tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda diyoruz ve aman hocam çok da uzatmayın dediğinizi duyar gibiyim. Çünkü biraz böyle sesimin kötü çıktığının farkındayım ve geçiyorum. Ama bu güzel besteyi mırıldanmanızı da isterim. Coğrafya bilimi elde ettiği bilgilerle toplum hayatını etkiler. Doğal ve beşeri faktörleri bizlere öğretir. İşte beşeri insanların etkisiyle gerçekleşen faktörler iken doğal faktörler insan etkisi olmadan doğada kendiliğinden oluşan faktörlerdir. Ve dünyamızı ve ülkemizi daha iyi tanımamızı sağlar coğrafya bilimi ve çevre konusunda hassasiyetimizin artmasını, duyarlılığımızın artmasını da yine coğrafya bilimi ne yapar? Sağlar. Peki başka coğrafyanın hangi faydaları vardır? Coğrafya biliminin yaptığı inceleme ve araştırmalar sonucunda elde edilen bilgiler tüm toplumu çok güzel bir şekilde ne yapar? Etkiler. Mesela meteoroloji istasyonlarında, meteoroloji biriminde çalışan insanlar hava olaylarını gözlemler ve ülke genelindeki işte sıcaklık, yağış tahminlerini yaparak insanlara bildirirler. Bu da İşte doğal afetlere karşı insanların böyle uyarılmasını sağlar ve insanlar da gerekli tedbirleri alır. İşte çiftçiler tarlalarını ona göre örterler, işte ona göre ekip biçerler ve ekonomik ve işte can kaybını, işte mal ve can kaybını engellemiş oluruz. İşte Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre yarın şiddetli yağmur bekleniyor diyor. İşte böyle bir haber var. İşte bu haberi duyan insanlar da ne yapacaklar? Ona göre hayatlarını şekillendirecekler. İşte demek ki ben yarın kesinlikle şemsiyeyle çıkmalıyım gibi bir yorum olacak ve görüyorsunuz tüm toplumu nasıl etkiliyor. Çiftçiler de ona göre tarlalarını sulayacaklar veya üstlerini kapatacaklar. Ve geçiyoruz antropoloji. Antropoloji gerçekten çok enteresan bir isim var. Geçmiş ve günümüz topluluklarındaki insanların çeşitli yönlerini inceleyen bilim dalıdır ve antropoloji bilimiyle uğraşan bilim insanlarına biz antropolog ismini veriyoruz. İşte insanın fiziki yapısını, iskelet yapısını araştıran antropoloji, insanlık tarihinin eski dönemlerinin aydınlatılmasında, işte milattan önce insanların nasıl yaşadığına, insanların işte vücut sistemlerinin nasıl olduğu hakkında bizlere bilgilerin ulaşmasında çok önemli faaliyetlerde bulunur diyoruz ve hemen burayı da geçiyoruz ve geldik arkeoloji. Arkeoloji gerçekten çok ama çok güzel bir bilim dalı. Arkeoloji kazı yoluyla toprak ve su altındaki maddi kalıntıları, yani su altındaki veya toprak altındaki kalıntıları ortaya çıkartan bilim dalıdır ve kazı yoluyla bu kazı arkeolojinin yöntemidir. Arkeoloji bilimiyle ilgilenen bilim insanlarına arkeolog ismini zaten veriyoruz. Bunu da çoğunuz zaten biliyorsunuz. Müzelerde sergilenen tarihi eserler, işte nesneler genellikle arkeolojik kazılar sonucunda olmuştur, elde edilmiştir. Örneğin bugün Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde, Ankara'da yani işte çok güzel bir eser var. Ne var? Frigler döneminden kalma fibula var. Yani çengelli iğne. Şöyle bir çengelli iğne var. Bunu ne yapıyorsunuz? Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne gittiğiniz zaman görebiliyorsunuz. Bu hep arkeoloji biliminin bizlere bulduğu, çıkarttığı önemli eserlerdir. Veya işte yine Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde Hititler dönemine ait güneş kursu da çok önemli. Bunu da ne yapabilirsiniz? Buna da ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Evet, bu arada bir soru sizlere sormak istiyorum. Acaba arkeolog mu, sosyolog mu, yoksa antropolog mu, psikolog mu, işte tarihçi mi, coğrafyacı mı? Hangi sosyal bilim dalına ait mesleği yapmak istiyorsunuz? Bunu da videonun altındaki yorum kısmına yazmanızı istiyorum. Ekonomi. İnsanların ihtiyaçlarını karşılamak için yapılan işte üretim, dağıtım, tüketim ve ticari faaliyetleri inceleyen bilim dalına biz ekonomi diyoruz.
Örneğin ülkemizdeki üretilen ürünler veya ülkemize dışarıdan alınan ürünler, işte ithalat ürünleri, ihracat ürünleri ekonomi biliminin konusu içindedir. Örneğin ihracat nedir? Dış satımdır. Dışarıya sattığımız ürünlerdir. Ülkemizden dışarıya giden mobilya ürünleri, beyaz eşya, hazır giyim ürünleri ekonomi biliminin konusu içerisindedir. İşte bunların oranları, ihracat, ithalat oranları, işte ne deriz? Bu yıl ihracatımız arttı veya bu yıl ithalatımız azaldı gibi işte söylemlerimiz olur. İthalat da dışarıdan aldığımız ürünlerdir. İşte petrol, tropikal ürünler, ilaç, bunlar nedir? İthal ettiğimiz ürünlerdir. Yine bu da ekonomi biliminin konusu içindedir. Ne kadar ithal ettik, nasıl ithal ettik gibi. Bu arada tüm öğrenciler ihracat ve ithalat kavramlarını karıştırmaktadırlar. İşte hangisi dış alımdı, hangisi dış satımdı, böyle karıştırıyorlar. Çok basit arkadaşlar. Dışarıdan aldığımız ürünler neydi? İthalattı değil mi? Hangisinin içerisinde al var? İthalatın içerisinde al var. Almaktan aklınıza gelsin. Dışarıdan aldığımız ürünler ithal ettiğimiz ürünlerdir. İthalat kavramına götürür bizi. İhracat ise dışarıya sattığımız ürünlerdir. Hukuk toplumu düzenleyen ve devletin yaptırım gücünü belirleyen yasaları konu alan bilim dalıdır. Gerçekten hukuk bizim için çok ama çok önemli. Hukuk sayesinde toplumsal ilişkiler düzenlenir, insan hayatı düzenlenir ve çok güzel, kurallı, güzel bir hayat sürmemizi sağlar hukuk bilimi. Ve geldik felsefeye. Felsefe nedir? Felsefe evreni, dünyayı ve yaşamı anlamaya çalışan, varlığın ve bilginin kaynağını bilimsel olarak araştıran bilim dalıdır. Felsefe biliminde görüş belirten kişilere filozof adı verilir. Az önce bir soru sormuştum. Bu sorunun cevabını da yorumlara bekliyorum demiştim. Siz filozof mu olmak istiyorsunuz? Tarihçi mi, antropolog mu, sosyolog mu, arkeolog mu? Bunu da yorumlara yazın. Filozof olmak istiyorsanız böyle güzel saçlarınız olacak. Bu da aramızda kalsın. Sokratesler, Platonlar, Konfüçyüsler, Aristotelesler, Farabiler, İbn Sina ve Descartes gibi dünya çapında bilinen pek çok filozof var ve bunlar gerçekten çok önemli felsefe alanında çalışma yapmış insanlardır. Mesela Voltaire ne diyor bakalım? Ki düşünceleriyle Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de etkileyen bir insandır. Çok önemli bir düşünürdür. Saçlarının böyle olduğuna bakmayın diyorum. Düşüncelerinize katılmıyorum ama görüşlerinizi savunma hakkınızı sonuna dek savunacağım. Bakın tekrar söylemek istiyorum. Biraz karışık gibi gelebilir ama ben özetleyeceğim birazdan. Düşüncelerinize katılmıyorum ama görüşlerinizi savunma hakkınızı sonuna dek savunacağım diyor. Yani sizin görüşlerinize katılmayabilirim, onlar beni ilgilendirmeyebilir, bana ters gelebilir ama sizin o görüşleri ifade etme hakkınız var ve bu hakkınızı ben savunacağım diyor. Gerçekten çok ama çok Önemli bir düşünce. Ve geldik psikolojiye. Psikoloji insan davranışlarını ve zihinsel süreçleri inceleyen bilim dalıdır. Tabii ki de işte psikologlar, psikiyatrlar gerçekten çok önemli kişilerdir ve hayatımızda çok önemli yerlere sahiptir. İşte psikoloji bilimi pek çok sorulara benzer, pek çok böyle şimdi söyleyeceğim soruları sorar ve bu sorulara ve buna benzer sorulara cevap aramaya çalışır. Mesela öğrendiğim bilgileri aklımda nasıl daha iyi tutabilirim? İşte çevremizdeki insanlarla neden görüş ayrılıkları yaşamaktayız? İşte bu gibi sorulara hep psikoloji bilimi cevap aramaktadır. Burada da tabii ki de klasik psikoloji deyince aklımıza böyle psikoloğa gidip orada herhangi bir sorunumuzu anlattığımız bir seansı resmetmesi açısından şöyle bir güzel karikatür hazırladık. İşte psikolog soruyor Tonguç'a ne düşünüyorsun diye. Tonguç da diyor ki 100 almak istiyorum ama sınava çalışmak istemiyorum. İşte tüm öğrenciler zaten bunu istiyor. Yani 100 almak istiyor ama sınava çalışmak istemiyor. Yani denize gireceğiz ama ıslanmayacağız. Böyle bir şey yok. Denize girersek ne olacak? Islanacağız. Ve sınavdan 100 almak istiyorsak da çalışacağız. Ve bu yüzden de Tonguç biraz hayal dünyasına dalmış diyelim ve geçelim. Ve geçiyoruz sosyolojiye. Sosyoloji toplum içindeki bireyi, grupları, kurumları, olayları ve aralarındaki ilişkiyi inceleyen bilim dalıdır. Bakın psikoloji yalnızca bireyi, bireyin ruh halini, bireyin iç dünyasını, bireyin düşüncelerini incelerken sosyoloji toplumu, grupları ve kurumları, işte bunlar arasındaki ilişkiyi inceler. O halde toplumu inceliyorsa sosyoloji, bireyi inceliyorsa, bireyin kendi halini inceliyorsa psikoloji diyeceğiz. Ve sosyoloji içinde yaşadığımız toplumu yakından tanımamızı sağladığı gibi çevremizde de iyi ilişkiler kurmamızı ve toplumsal gelişmeye ayak uydurmamızı, toplumsal gelişmelere katkı sağlamamızda ne yapar? Yardımcı olur. Bunları da bize sağlar. Peki hayatımızdaki sosyal bilimlerde önemli kavramlar var ve bu kavramların açıklamalarını da bilmemiz lazım. Mesela nanoteknoloji Yunanca cüce demektir ve 1 nanometre metrenin milyarda biri kadardır. Günlük hayatta tekstil, sağlık, kimya, sanayi ve birçok alanda kullanılmakta ve gelecekte çok daha önemli bir yere sahiptir nanoteknoloji. TÜBİTAK bizim çok güzel bir kurumumuz. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırmalar Kurumu. Türkiye'de bilim ve teknolojiyi teşvik etme, yönlendirme ve popülerleştirmeyi amaçlar. Bilim ve Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na bağlıdır. TÜBA amacı bilimsel konularda ve bilimsel önceliklerin saptanması amacıyla inceleme ve danışmanlık yapmak gibi amaçları var ve bilimsel yaklaşım ve düşüncelerin yayılmasını sağlıyor. Aselsan bizim gururumuz. Türkiye'nin en büyük savunma elektronik kuruluşu, haberleşme, radar, elektronik savaş ve benzeri alanlarda hizmet veriyor. Bilişim Vadisi de Türkiye'yi bilişim sektöründe Ar-Ge ve inovasyon üssü haline getirmeyi ne yapıyor? Hedefliyor. İşte burada insanlar yeni ürünler ortaya koymak, Türkiye'yi daha böyle yeni teknolojilerle buluşturmak için bu Bilişim Vadisi denen yerde çeşitli çalışmalar yapıyor ve amaç ne? Ar-Ge ve inovasyon, yani yenilik çalışmaları yapmak, yeni Tasarımlar yapmak için. Bilim ve teknolojide değişimde son yıllarda bilim ve teknoloji alanında yaşanan bazı gelişmeler var. Bunlar çok önemli. Az önce nanoteknolojiden bahsettik. Yapay zeka, üç boyutlu yazıcılar ve gen teknolojisi yine bunlar arasında. Bunlar bizim ileride çok daha duyacağımız, çok daha karşımıza çıkacak olan kavramlar. Şimdi bunlara biraz daha detay olarak bakacağız. Nanoteknolojiyle başlayalım. Nanoteknolojide nanometre kavramı bizim için çok önemli. Nanometre bir metrenin işte milyarda biri diyebileceğimiz böyle küçüklükte ve bir nanometre insan saçından böyle binlerce kat daha küçük ve bu sayede çok küçük teknolojik aletler yapılabiliyor. Örneğin su geçirmeyen botlar, işte su geçirmeyen kumaşlar, hep işte yanmayan kumaşlar neyle yapılıyor? Nanoteknolojiyle yapılıyor ve nanoteknoloji ileride çok ama çok daha önemli bir hale gelecek ve hayatımızda çok yer alacak ve sıklıkla bu kavramı duyacağız. Yapay zeka yine çok önemli bir kavram. Yapay zeka bir bilgisayarın veya bilgisayar kontrolündeki bir robotun çeşitli faaliyetleri zeki canlılara benzer şekilde yerine getirme kabiliyetidir diyebiliriz. Ve beslenmeden barınmaya, sağlıktan tarıma, pek çok alanda, iletişimden ulaşıma, pek çok alanda hayatımıza yapay zeka girmiştir. Özellikle bankalar yapay zekayı çok kullanırlar. İşte çeşitli teknolojik ürünlerde yapay zeka sıklıkla kullanılmaktadır ve ileride çok daha hızlı bir şekilde karşımıza çıkacak. 3 boyutlu yazıcılar. Şu anda herkesin elinde bir bilgisayar, herkesin elinde bir telefon var ve ileride de herkeste yine bir 3 boyutlu yazıcı olacak. Çok kısa sürede istediğimiz ürünleri bu yazıcıdan yapıp çıkartabileceğiz. Mesela işte kapının kulpu elimizde kaldı. Aa! Kapının kulpu elimde kaldı ya, kapıyı açamıyorum, kapı işte kapanmıyor, kapının kulpu kırıldı. Ne yapacağız? Hemen tasarlayacağız. 3 boyutlu yazıcıya göndereceğiz ve 3 boyutlu yazıcıdan kapının kulpu böyle hemen böyle zzz, böyle yazılacak, çıkacak ve biz hemen onu oraya takıp tekrar kapımızı açacağız. İşte bu kadar hızlandıracak bazı işlemleri. Yok gideyim nalbura işte uygun kulp bulayım, yok da getireyim takayım falan. Böyle işlemler son derece azalacak ve kendimiz bazı ürünleri üretebileceğiz. Ve geldik gen teknolojisine. Şimdi gen teknolojisi bizim için çok önemli. Hatta şöyle biraz daha renklendirelim. Bu DNA şekli yapmaya çalıştık şurada şöyle. Gen teknolojisi, genler bizim için çok önemli. Gen teknolojisi genler üzerinde yapılan araştırmalar sonucu ortaya çıkan veriler ışığında genlerle oynanmasıdır. Bu çalışmalar genelde genetik hastalıkların tedavisinde işte bu hastalıkların iyileştirilmesine yönelik olsa da bazen insan sağlığı için tehdit de oluşturabilir. İşte genetiğiyle oynanmış gıdalar, işte GDO'lu gıdalar gerçekten insan hayatına da zarar verir. Kanserojen içeriklerde de bulunabilir ama iyi bir yönden baktığımızda da genetik hastalıkların tedavisinde de kullanılır. Bilimsel çalışma yapıyoruz konusuyla devam ediyoruz. Peki nedir bilimsel çalışma veya bilimsel araştırma?
Bir konuyu belli yöntemlerle ve sistemli biçimde inceleyerek bir sonuca ulaşmaya bilimsel araştırma denir. Bilimsel araştırmalar yaparken öyle işte gelişigüzel yapılmaz. Belirli bir sırayı takip etmemiz gerekir ve bilimsel araştırmalar yaparken takip etmemiz gereken aşamalar vardır. İşte birinci aşama konuyu belirleme, ikinci aşama varsayım hipotez oluşturma. Hatta şöyle yazalım. İşte üçüncü aşama bilgiyi toplama ve araştırma. Dördüncü aşama varsayım hipotezimizi test etme ve son aşama ise rapor haline getirip kaynakçada kullandığımız bilgileri gösterme aşamasıdır. Şimdi bunu ben bir örnek üzerinde anlatmak istiyorum sizlere. Örneğin işte bir konuyu seçeceğiz. İlk başta konu belirleyelim. Doğaya bırakılan atıkların çevre kirliliğine etkisini araştıralım. Şimdi doğaya atıklar bırakılıyor ve bunun çevre kirliliğine etkisini araştıracağız. Konumuzu belirledik. Ardından varsayım ve hipotezde bulunacağız. Mesela şöyle bir varsayımda bulunabiliriz. Çöpleri özelliklerine göre ayrıştırıp geri dönüşümünü eğer sağlarsak çevre kirliliğini engelleriz. İşte camları, kağıtları veya işte metalleri ayrı çöp kutularına atıp dönüştürürsek çevre kirliliğini engelleriz diyoruz hipotezde. Ve bunun kanıtlanması için de üçüncü basamağa geçip bilgi toplamaya başlıyoruz ve çeşitli araştırmalar yapıyoruz. İşte çeşitli kaynaklardan, kitaptan, dergilerden, gazetelerden, genel ağdan ne yapıyoruz? Konuyla ilgili bilgi toplayıp araştırmalar yapıyoruz. Ve bu araştırmalarımızın sonunda da ilk söylediğimiz varsayımı, hipotezi test ediyoruz. Çöpleri özelliklerine göre ayrıştırıp geri dönüşümünü sağlarsak çevre kirliliğini önler miyiz, önlemez miyiz? Bunu test ediyoruz ve tabii ki de bunu yaptığımız zaman çevre kirliliğini engelleriz, önleriz ve hipotezimizi doğrulamış oluyoruz ve ardından da rapor haline getiriyoruz yaptığımız çalışmayı ve bu çalışmayı rapor haline getiriyoruz ve çalışmada kullandığımız bilgileri hangi kaynaklardan aldığımızı da kaynakçada belirtip güzel bir şekilde oraya yazıp çok güzel bir bilimsel araştırma yapmış oluyoruz. İşte bilimsel araştırmanın basamakları bu şekildedir ve sizlere bir konu vereceğim. Bu konunun bilimsel araştırmasını yapabilirseniz yapın ve videonun altındaki yorum kısmına yazın veya yapmasanız da en azından bu konuyla ilgili görüşlerinizi de varsayım olarak, işte bilgi olarak veya işte hipotez olarak neyse yazabilirsiniz. Dinozorların nesli nasıl tükendi? Bakın dinozorların nesli nasıl tükendi? Gerçekten çok önemli bir bilimsel araştırma konusudur. Dinozorların nesli nasıl tükendi? Bakın konumuzu belirledik. İşte kimimiz dünyaya göktaşı çarptı, bundan dolayı yok oldu. İşte kimimiz dünyada böyle kuraklık oluştu, ondan yok oldu diyebilir. Ardından bilgi toplar ve hipotezini test eder. Doğruysa da ne yapar? Rapor haline getirip kaynakçasında kullandığı bilgileri de göstererek bunu yayınlar ve biz de çok güzel bir bilimsel araştırma okumuş oluruz. Bu arada eğer hipotezimizi test ettik ve Yanlışsa ne yapıyoruz? Buna yönelik de yine çeşitli çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bu da önemli deyip hemen geçiyorum. Emeğe saygı duyuyorum. Evet, emeğe gerçekten saygı duymamız gerekiyor. Burada icat ve mucit kavramları önemli. İcat buluştur. Yani bir aleti, bir aygıtı, bir yöntemi ilk kez bulma işine biz icat deriz. İşte Wright kardeşler uçağı, Graham Bell telefonu bulmuştur. Daha pek çok önemli bilim insanı pek çok icadı bulmuştur. Pek çok mucit, pek çok icadı bulmuştur. Bu arada bir mucit ve bir de icat örneğini videonun altındaki yorum kısmına yazarsanız çok ama çok mutlu olacağım. Yorumlarda buluşacağız. Yorumlarda böyle bilgili olan öğrencilerimizin hepsini görmek istiyorum. Merak ediyorum. Evet, mucit ve icadın kavramları, tanımlarını verdik. Yeni bir buluş ortaya koyan kişiye mucit denir. Bir aleti, aygıtı ve yöntemi ilk kez bulma işine ise icat adını veriyoruz. Patent ve telif hakkı kavramları da bizim için çok önemli. Patent hakkı buluş yapan insanın buluşu, yani buluş konusu ürününü belirli bir süre üretme, kullanma ve satma hakkına denir patent hakkı. Ve işte devletimiz tarafından yeni bir buluş yapan kişiye ne verilir? Patent belgesi verilir ve bu belgenin geçerlilik süresi de en fazla 20 yıl. Yani en fazla 20 yıldır. Telif hakkı da çok önemli. Herhangi bir bilgi veya düşüncenin, ürünün kullanılması ve yayılması ile ilgili hakların yasalarla belirli kişilere verilmesine telif hakkı denir. İşte örneğin işte bir kitabın telif hakkını işte bir yayın evi alabilir ve ondan başka hiçbir yayın evi onu üretemez, yayınlayamaz ve telif hakkının sembolü de şu gördüğünüz yuvarlak içindeki C harfidir. Korsan yayın almayacağız. Korsan yayını kullanmayacağız ve ihbar edeceğiz. Çünkü korsan yayın emeğe saygı duyuyorum konusuyla ilgili çok önemli bir kavramdır ve emeğe saygı duyuyorsak korsan yayın almayacağız ve korsan ürünleri de ne yapacağız? Ve satan yerleri de gerekli yasal yerlere, devletin önemli kurumlarına, gerekli kurumlarına bildireceğiz. Çünkü o eseri koyan insanlar, o eseri yazan insanlar ne oluyor? Korsan ürünler ortaya çıktıkça emeğinin karşılığını alamıyor ve hiç emek üretmeden o ürünü kopyalayıp satan insanlar o üründen para kazanıyor. Bu da emeğe saygısızlık olur diyoruz ve korsan ürün almayacağız diyoruz. Yasal yollar dışında çoğaltılan ve satılan kitap, DVD gibi bandrol olmayan ürünlere biz korsan yayın adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın bandrollü olacak her ürünler. Bakın böyle güzel bandrolleri olacak işte ve tabii ki de Böyle çok güzel bandrollü, korsan olmayan ürünleri ne yapacağız? Alacağız ve bu ürünü ortaya koyan insanların da emeğini böylece saygı duymuş olacağız. Evet arkadaşlar, bugün hayatımızdaki sosyal bilimler konusunda telif ve patent kavramını, bilimsel araştırma, tarih, coğrafya, TÜBİTAK, nanoteknoloji gibi çok önemli kavramları öğrendik. Ödevlerimizi de verelim ve çalışmamızı da böylece tamamlayalım. Soru Bankası ile başlayalım. Soru Bankası'nda gerçekten çok ama çok önemli sorular var. Sizi zorlayan ama sizi zorlarken de öğreten sorular var. Soru Bankası'nda test 12, test 13, test 12 ve 13 sizlerin ödeviniz arkadaşlar. 0'dan 6'ya sözel kitabımızda şöyle çok güzel ilk başta konu özetlerini okuyacaksınız. Ardından da çözeceğiniz sorularla da bilgileriniz pekişmiş olacak. İşte 150'den 0'dan 6'ya sözel kitabımızda 150'den 157'ye kadar olan bölüm sizin ödevinizde. Dinamo Soru Bankası'na geçelim şöyle. Dinamo Soru Bankası da bizim için çok önemli. Yine ayırt edici soruların olduğu bir soru bankası. Dinamo Soru Bankası'nda da şöyle geçelim. Evet. Sayfa hemen aldık. 92'den hemen çevirdiğimiz zaman görüyoruz arkadaşlar. 99'a kadar, hatta 99 devam edelim. 103'e kadar olan bölüm sizlerin ödevidir. Gerçekten çok ama çok güzel. Yine Taktik Soru Bankası'ndan da ödevleriniz var arkadaşlar. Evet, bugünkü çalışmamızın burada sonuna gelmiş olduk. Umarım sizler için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hadi bakalım bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ödüllü sorumuzun cevabını da yorumlara yazmayı unutmayın.